İyileşmenin kolektif bir şey olduğunu düşünüyorum. Umarım hep birlikte iyileşiriz.
The sun. This sun is not only physical sun, it's absolute. Ancient.
Mayan cinsiyetler üzerinden, huylu sıfatlar üzerinden. Zonklarken büyütüler böyle, varlığı azalıyor.
Traveled here for Kommagene Bienale. Myself and Sam Stoll have built a construction at the Atatürk Barajı.
Güneşi taşıyorum.
Ağır, sarsıcı, yıkıcı depremden sonra temamızı iyileşmek olarak belirledik. İyileşmek ne kadar mümkün? Her sanatçının kendi tarihinde kendi iyileşmek öyküleri nelerdir? Bu minvalde projeler istemiştik. Nemrut, Karakuş Tümülüs, Cendere Köprüsü, Perre Antik Kenti gibi tarihi arkeolojik alanlar yine Bienal vesilesiyle mekanlara döndü.
5 dakikayı tek başına.